Öğlen oldu, hala uyuyormuşuz ya. Neyse. Mert, uyan hadi, işe geç kalacaksın. Tamam hayatım, uyandım. Bak, bugün izin alabileceksin değil mi? Randevumuz var biliyorsun. Bebek kontrolüne gideceğiz. Biliyorum. İzin aldım zaten. Tam öğlen saat 3 için izin aldım. Seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çok heyecanlıyım ya. Ben de. İnşallah çocuklarımız dünyaya sağlıklı bir şekilde gelirler. Evet hayatım da böyle daha konuşmaya devam edersek sanırım ben işe geç kalacağım. Aa, tamam. Pardon, tamam, unutmuşum. Tamam, o zaman ben kahvaltıyı hazırlayayım. Hayatım, istersen sen hiç uğraşma, ben şirkette yaparım kahvaltımı. Aa, ama sınaması yok, tamam mı? Sen uğraşma. Ne de olsa sen benim çocuklarımı taşıyorsun karnında. <laughs> O zaman görüşürüz hayatım. Görüşürüz. Zaten saat 11. Ben yavaştan hazırlanmaya başlarım. Yemeğimi falan yerim. Aynen, evet. Zaten saat o zamana kadar 3 olur. Zaten ben de işlerim var, toplantı falan var. <sighs> Görüşürüz. Seni seviyorum. Kendine dikkat et. Sen de. Gittiler. Birazcık şöyle birazcık makyaj yapıp kendimi mutlu edebilirim belki de. Birazcık da makyaj sabitleyici. Tamamdır. Tamamdır. Kıyafetimi de değiştireyim. İyi, çok heyecanlıyım ya. İnşallah bebeklerim sağlıklıdır. Burası onların odası olacak. Çok heyecanlıyım. En iyisi ben yemek yiyeyim. Birazcık bir şeyler atıştırayım.
Ne yesem? Bundan yiyeyim bari. Ay. Mayonez, ketçap ve hardal da koyarsam çok güzel olacak. Nefis görünüyor. Makineyi çalıştırmıştım zaten, makine temiz şu an. İçecek alayım. Nefis bir kahvaltı. Günaydın hanımefendi. Günaydın beyefendi. Bugünkü bankamızda küçük bir sorun çıkmıştır. Nasıl bir sorun acaba? O kadar endişelenecek bir sorun değil. Küçük bir sorun. Küçük bir para çalıntısı yapılmış. Kameralardan bakmanız gerekmedi mi? Baktık ama hiçbir şey göremedik. Kamerayı kapatmışlar. Neyse tamam, ben onlara söylerim. Bir dahakine çıkıştayken kapatmazlar kameraları. Miktar ne kadar? Miktarını söyleyemiyormuşuz size. Tamam. Günaydın. Miktar önemli değil ama bu paraları buraya koyarsanız her an her şey olabilir. Ay beyefendi. Neyse. Oh. Ne kadar güzel bir aileler. Bizim de böyle bir ailemiz olacağı için çok mutluyum. Günaydın. Günaydın. Hemen şunu alalım. Buradan birkaç tane daha çıkartacağım. Tamamdır.
Of ya, evde durmak çok sıkıcı. Arkadaşımı falan mı çağırsam? Allah Allah, bu kim şimdi? Aa, doktor bey ne oldu? Bir şey mi oldu? Hayır, bir şey olmadı da siz ne zaman geleceksiniz? Saat 3'e geliyor. Aa, tamam geliyoruz. Tamamdır, görüşürüz. Görüşürüz. Ay çok heyecanlıyım. Acaba bebeklerim sağlıklı mı? Hemen Mert'i aramam lazım. Mert. Aa efendim aşkım. Doktor bizi çağırıyor. Hemen geliyorum. <laughs> Görüşürüz. Ay çok heyecanlıyım. Anneme falan da haber vereceğim. <laughs> Burası da çocukların oyun odası. Çok güzel hazırlamışız bence. Çocuklar büyüdüklerinde burada oynarken çok mutlu olacaklar ve burayı onlar için hazırladığımız için çok mutlu olacaklar. Şu çadıra bak ya. Neyse, Mert gelene kadar ben de birazcık kitap falan okuyayım. Aa, Aykut geldi galiba. Yuppi. Kim o? Ben geldim hayatım. <laughs> Hoş geldin. Hemen çıkalım bence çünkü ben çok heyecanlıyım. Neredeyse çatlamak üzereyim. Ay bir saniye ya. Unutuyordum. Anahtarı unutuyordum. Hı? Anahtarı mı? He tamam, anladım. Neyse hadi gidelim. Ay, çok heyecanlıyım. Ay, annemler de gelir birazdan. Zaten saatimizin gelmesine biraz daha var. Hayatım sen otur. Ben ayakta durarım. Ne de olsa yeni bebeğimiz gelecek. Hayırlı olsun. Kaç tane çocuğunuz olacak? 2 tane hanımefendi sizin. Benim de şimdi bugün ikincisi doğacak. Aa ne kadar güzel.
Aa, anne, baba, anneciğim.
Kızım kocaman kız oldun, hala bana anneciğim mi diyorsun ya?
Evet, yani böyle birazcık garip oldu galiba. Ya anneciğim, babacığım, bugün çok heyecanlıyım. Bugün benim en mutlu günüm. Bugün de beni eleştirmeseniz olmaz mı?
Tamam yavrucuğum, öyle olsun. Ne zaman bakıyorsunuz çocuklara bakalım?
Torunlarım ne zaman doğuyor? Anne bugün kontrolümüz var. Bebekler sağlıklı mı diye kontrol edeceğiz. Sonra ne zaman doğum yapacağımızı söyleyecek. Çok heyecanlıyım. 2 tane torunumuz olacak.
Oy benim güzel kızım. Benim canım kızım. Evlenmiş de büyümüş, evlenmiş de. Sonrasında da benim torunum mu oluyormuş? Mua!
Anne kalabalık içinde lütfen beni utandırmaz mısın acaba?
Sen annenden mi utandın bakayım?
Ay neyse, doktor bizi çağırıyor, biz gidelim.
Biz de gelelim.
Hayatım orada birazcık geride durman lazım. Bizim burada bekleyeceğiz. Hı.
Çekil bakayım oradan sen. Sen çekil ula karı.
Anne.
Ne var yavrucuğum, ben yaşlı başlı kadınım.
Of anne ya. Hiç sorun değil, orada oturabilir. Hadi gel gidelim. Ay çok heyecanlıyım Mert. Ay, ben de heyecanlıyım. Ben de. Aa, doktor nerede? Doktorun burada bir yerde olması lazım.